Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün G T A beşte tırcı olacağız. Bakalım ne olacak. Evet, bugün tırcı olacağız ama burada değil. Biraz ilerlerde olacağız. Arkadaşlar, arabayı havalimanına sokmamız lazım. E, tırdan yük istediler. Ben de yük götürüyorum. Bakalım yüklerin içinden ne çıkacak hiç bilmiyorum. Bu Coca-Cola kamyonu. Buradan gidiyoruz. Dümdüz. Aşağı doğru. Buradan yukarıya döneceğiz. Yukarı doğru. Çık çık arabalar çıkın. Hop, çarpmayalım. Hiçbir aracı çarpmamamız lazım dedim, otobüsçüye çarptım. Hadi otobüs sen de hızlı git be. Şu bina bu Coca-Cola'nın şir- şirketi. Hadi biraz ilerleyelim hadi. Bir saat gidiyorsun. Arkadaşlar otobüs bir saatte gidiyor. Çıkın ya. Ben şuradan hızlıca giderim. Hı. Buradan döneceğiz arkadaşlar. Modifiyecinin yanından. Modifiye etme yeri var orada. Buradan dönüyoruz. Evet, havalimanına geldik. Kapının açılmasını bekliyoruz. Ve havalimanına giriş yapıyoruz. Buradan dönmemiz lazım. Zaten arkadaşlar biz şuradaydık. Şu aşağı taraftaydık ama dönüp gelmemiz lazım. Başka yol yok. Şimdi arkadaşlar buradan da giriyoruz içeri. Şöyle yavaşça. Buradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Ay, geçemedik. Sığmadık. Evet, Coca-Cola'cı geldi. Coca-Cola, Coca-Cola kim almak ister? Coca-Cola, Coca-Cola hiç ne bileyim uyduramadım. Evet, geldik. Bunu Coca-Cola dükkanına götürüyoruz şimdi. Şuradan dönelim. Uçak falan çarpmasın.
Şuradan düz. Buradan dönelim. Buradan düz. Buradan böyle. Hangara gidiyoruz, hangara. Buradan dönüyoruz. Hop. Ay dur dur dur. Çarptık. Anam içinden geçtik lan. Ve geldik. Ya işçiler durun, size Coca-Cola getirdim. Evet, işçilere Coca-Cola getirdim. Kapıyı da kilitlemişler. Evet, şimdi Coca-Cola kamyonunu getirdiğimize göre biz ikinci işimize gidelim. Abiler siz boşaltırsınız. Sağ ol evladım. Bana teşekkür etti, sağ ol dedi. Şimdi ben buradan ikinci işime gideyim. Buradan ne yapacakmışım arkadaşlar biliyor musunuz? İkinci bir tır daha varmış. Onu da bu sefer şehire götüreceğim. O da adım geldiğim yere. Hadi devam edelim. Arkadaşlar ikinci işimiz e, tır alıp başka bir tane tır alıp e, şeye götürmek. Neydi? Garaja. Diyorlar ki minik bir tırınız varmış. Minik bir tırı götürebilirseniz iyi olur demişler. Hangardaymış. Öbür hangarda. Dedim ki götürürüm. Minikse götürürüm dedim. Dedim ki çok küçük dedi. Küçükse götürürüm dedim. O zaman götürelim. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz hemen. Buradaymış. Yok ebesinin. Bu ne lan? Yok devenin nalı. Bu mu minik? Lan arabanın yüz katı ya. Bu mu minik? Şu uçak yoktu lan zaten, burada uçak ışınlandı. Oyun, oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar, bunu süreceğiz. Benden büyük. Şuna nasıl çıkacaksak. Oha. Şu uçak ne alaka? Arkadaşlar bu uçak ne alaka? Daha demin orada bir uçak yoktu. Ben o uçağı ezip geçeceğim. Üf, patlattım onu. Anam tırın önü yanıyor sandım. Öyle sandım ama yanıyormuş. Hemen düzeltelim. Arabayı düzelttik. Hadi gideceğimiz yere gidelim. İşaretleyeyim gideceğim yere. Bu aradan dönüp şuraya gideceğiz.
Bura arkadaşlar. Ben bir buradan çıkayım. Kocaman tırı verdiler. Arkasında da kum var. Neyse. Buradan gidelim. Şöyle dümdüz. Şuradan şöyle dönelim. Şuradan geçelim. Buradan dönelim. Buradan böyle gidelim dümdüz. Şöyle dönelim. Buradan çıkacağız şimdi. Ondan sonra buradan dönelim. Buradan da böyle dönelim. Aynı yoldan geri dönüyoruz. Buradan buraya dönelim. Oradan da kapıdan geçeceğiz de biz kapıdan sığmayız ki. Biz kapıdan nasıl geçeceğiz? Kapıdan sığmaz ki bu. Nasıl geçeceğim ben buradan? Aa, burada kaldık. Arkadaşlar biz buradan çıkamayız. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Şuradan çıkabiliriz belki. Şurayı kırarsak. Yok ama biz buradan çıkamayacağız. Nasıl olacak? Ben bir kapı bulup geleyim en iyisi diyecektim. Kapı buldum. Şu kapıdan deneyeceğim bir de çıkmayı. Burada da bir kapı varmış. Bu kapıdan da sığmam ki. Sığmıyorum arkadaşlar. Kapı çok büyük. Bir de şurayı kırmayı deneyeceğim. Şuradan ben kırarsam çıkarım. Kıramıyorum. Neyse ben bir kapı bulup. Arkadaşlar ben bir çıkış yolu buldum. Zorla çıktım. Şimdi de buradan gideceğiz. Mekana bırakacağız da bunu. Bir saattir gidemeyiz ki bununla. Ve hiç kimseyi ezmemem lazım. Bana başka görev verselerdi kapıdan çıkmıyor. Ben de arkadaşlar şeyden çıkarttım. Kocaman araba çıkartma yerleri varmış. Buldum, çıkarttım.
Buradan da böyle gideceğiz. Ve bunu istenilen yere bırakacağız. Kaç saatte gideriz artık bilmiyorum. Bunun altından nasıl geçeceğiz biz şimdi? Ay bu kamyon da ölüm ya. Bu kamyonla gitmek ölüm bir şey yani. Şuradan geçerim ben ya. Çekilin yoldan. Deli tırcı geliyor. Aman ben hileyle geçerim buradan ya. Ne uğraşacağım. Hilesi olmayan düşünsün. Benim hilem var, yaparım. Hilesi olmayan bu göreve girmez artık, bilmiyorum. Ama ben bu göreve zorla girdim. Çünkü bu ya kocaman bir tır yani. Girmiyor hiçbir yere. Çık çık taksi çık. Buradan dönelim. Çok şükür geldik. Heh, getirdim. Burada bırakayım, bunları alır. Burada görevliler. Şimdi sonuncu görevimi yapayım. Da şu görevlerden kurtulayım artık. Bakalım sıradaki görevimiz ne? Şimdi arkadaşlar P T T aracı. <laughs> P T T aracına benziyor. Böyle bir araç buldum. Şimdi kargo aracını götürecekmişiz. Aynı yolu bir daha gidecekmişiz. Aynı yol ama modifiyeciye bırakacağız bu sefer. Yani yol daha kısa sürecek. Şuradan dönelim. Düz gidelim. Buradan. Bu arada şu Boğaz Köprüsü'ne benzemiyorum arkadaşlar. Aynısı. Boğaz Köprüsü'nün tıpatıp aynısı. Bakın. Bildiğim Boğaz Köprüsü. Neyse biz görevimize odaklanalım. Bu aracı da bıraktıktan sonra görev bitecek zaten. Bakalım görevden kaç para alacağız. O kadar uğraştık, inşallah çok para verirler. Bir saattir uğraşıyorum. Ya video bir saat olmadı, ben videoyu dondura dondura çektim. Ben bir saattir araba götürüp getiriyorum. Neyse az kaldı. Lan taksiler çıkın. Hop, taksi maksi dinlemeyeceğim ben, kenardan geçeceğim. Geç lan. İttirdim taksi. Arabaya çarptım aha. Araba da Porsche'ymiş. Geçen sürdüğüm arabadan. Adam öldü. Çaktırmayın.
Getirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.